Peki. Memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Babacığım.
Kızım, senin ne işin var bu yenilmezlerin Ejder'le?
Kim bu Kudret Soylu?
Ejder Bey evlendirmek istedikleri kızın babası.
Ne?
Nağme. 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 Nağme.
Bırak beni.
Nağme. Ya gerçekten bilmiyordum. Kudret Soylu'nun kızı olduğunu yeni öğrendim. Adını bile bilmiyordum.
Tanıştığınızı benden niye sakladın o zaman?
Saçmalama. Ya senden bir şey saklamadım.
Sen beni aptal mı sandın? O gün sana üstüne basa basa sordum. Ama sen beni geçiştirdin. Toplantım iptal oldu demekle yetindin. O gün burada Şebnem'le buluşmuşsun.
Buluşmadım. Tesadüfen tanıştık.
Tesadüfen tanıştınız ve oturup sohbet ettiniz yani, öyle mi?
Hayatım, o gün kitabını düşürmüştü. Ben de sonra kitap...
Ejder! Sen bana yalan söyledin.
Ben sana yalan söylemedim Nağme. Sadece sana birisiyle tanıştığımdan bahsetmedim, bu kadar.
Niye bahsetmedin peki?
Ya önemsiz bir şeydi. Anlatma gereği duymadım hayatım.
Sen tesadüfen biriyle tanışıyorsun ve bunu bana anlatma gereği duymuyorsun yani.
Ya gerçek bir tanışma bile değildi. Adını bile bilmiyordum diyorum sana.
Öyle bile olsa bana söylemeliydin.
Her tanıştığım insanı gelip sana mı anlatacağım?
Ya o sıradan biri değil. Kudret Soylu'nun kızı.
Ya ben bunu bilseydim sana anlatırdım zaten.
Nedense ben bundan emin olamıyorum.
Nağme. Hayatım. Ya basit, önemsiz bir şey. Bu kadar abartma lütfen.
Önemsiz olsaydı gizleme gereği duymazdın.
Senden bir şey falan gizlemedim. Ya sadece tanıştığımdan bahsetmedim.
Öyle ya da böyle. Sen o kızla aynı masada oturup sohbet ettin. Ve bundan benim haberim yok. Hiçbir şey bu gerçeği değiştirmez.
Nağme. Ya Nağme lütfen. Nağme. Nağme nereye gidiyorsun? Nağme.